Bakayım.
Bu akşam.
Evet.
Bu akşam.
Hı hı.
Sosyal.
Evet, sıcak o. Şimdi biz mutfağa girdik, hemen kahvaltıyı kolayca şey hazırlayacağız. Ee, Barlas'la beraber sucuk, yumurta falan hazırlayacağız arkadaşlar. Patates. Şunu halasına yapmıştım ben. Yumurta. Yalnız ben şuradan ocağın demirlerini almam lazım. Bir dakika. Şu yumurtayı şöyle yapalım. Onları ben makine yapmıştım ya onun için. Evet. Neyden başlayalım? Patatesten başlayalım.
Anne açı.
Heh? Ne aşkım, söyle bak. Ne diyorsun aşkım? Barlas bugün bizde yattı. Biraz sonra annesi gibi gelir, hastaneden çıkarlar. Sonra oraya geçeriz. Sonra annesiyle babası gelecek, kardeşi gelecek Barlas'ın. Değil mi aşkım? Tatlım benim. Bugün bir daha gelecek Barlas, bize yine gel tamam mı dedim. Tamam dedi. Bizde kal tamam mı dedim. Tamam dedi. Bizim burada yatmayı sevdi Barlas. Değil mi aşko? Aşkım benim, aşkım. Şimdi şunu da sucuk yapalım. Şunda da yumurta yapalım. Sucuk. Bu kabı yıkayacağız da şimdilik burada dursun. Patatesimizi koyalım pişsin. Sonra sucuğumuzu döndürelim. Bir yumurta çıkartalım. Dur. Sen nereye gidiyorsun aşko? Aşko. Canım. Bak bir koş.
Ha, bu da.
Aşkım ya. Miray Barlas'a bakar mısın?
Hızlı bir şekilde yapalım bakalım arkadaşlar. Ya kahvaltıyı içeriye o şeye koyalım ya. Şunu açayım arkadaşlar, çok yağ bastı burayı. Aşkım ne oldu? Onu getirmeyeceksin demiştim ben sana. O burayı çok yer kaplıyor. Olmuyor. Biraz biraz tereyağı koyacağım. Bu ince şeyler de güzel oluyor. Böyle bu yanda ama çok göbek çıkıyor biliyor musunuz? Aslında o kadar göbeğim yok. Öyle diyorlar ya televizyon ekranlarda falan öyle oluyor. Kilolu gösteriyor. Mi? Gerçekten böyle farklı gösterebiliyor arkadaşlar. Tabii canım kilo almadım değil. Aldım. İçerisine biraz süt koydum böyle krep gibi olsun diye. E tamam aşkım da ben nasıl geçeceğim? Bir de onu düşünebilir misin acaba? Ben nasıl geçeceğim o tarafa bu tarafa? Geçemem ki öyle.
Ne? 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 Ne?
Canım.
Maksatlar, maksatlar. Ne?
Tamam.
Maksat.
Sütlü yaptım biraz krep gibi olsun diye. Şimdi şuna da hemen sucuğu doğrayalım.
Aa, aa. Tep, yedi, tep, üç, dört.
Vereceğim diye hemen ısındı aşkım. Bakmam lazım bir dakika. Hangisi? Kalp mi?
Bir, iki, üç, dört var.
Vereceğim değil mi? Hemen.
Bir, iki, üç.
Dört tane vereceğim ben sana. Tamam.
Tamam.
Hemen şu sucukları koyalım, vereceğim. Koyalım aşkım, atma. Tamam.
Ne? Ne? One,
Elimi yıkayıp vereyim.
Aa, sütü.
Yok ya, bu
Ne?
canım.
Sütü var.
Ne vereyim?
Bak sütü. Çocuk.
Çok çok tren.
Evet. Ver.
Tamam tatlım. Tamam.
Cuk cuk tren mi var orada?
Evet.
Hangisi o? Şu kalp.
Bu.
Şu.
Şuna.
Bunu var. Bunu istemiyor musun? Başka?
Bu.
Şu.
Ah, düdü.
Düdük.
Ah, bu düdü, bu düdü, bu düdü.
Yanıyor. Yanıyor. Şu.
Bu düdü.
Ah, aa, yanıyor, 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 yanıyor. Yanıyor, yanıyor, bakmam lazım. Niye karıştıracağım ya bana bunu? Aa, yanlış. Tüh. İstediğim gibi olmuyor ya. Olmuyor ya. Yani illa yanmak zorunda mısın acaba?
Anne. Anne.
Altını açmışım ben, kısık zannediyorum.
Anne. Anne. Anne.
Canım.
Anne.
Canım.
Anne bak.
Bir dakika. Ninem bir iş yapıyor.
Bak anne, bak bak.
Bir dakika.
Anne bak. Bu bu
Vereceğim. Tamam, vereceğim.
Bu. Bu. Bu.
Hemen iki dakika beklersen vereceğim aşkım. Bu da böyle yavaş yavaş pişsin. Bu da böyle yavaş yavaş pişsin. Kırıldım aşkım. Aferin sana. Aferin aşkım sana. Aferin.
Mama bozuyor.
Aferin. Hediye geldi bu bana. Ben düşürmedim. Çekince düştün. Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Ben göreceğim.
Tamam. Tamam, o kadar önemli değil.
Ben göreceğim.
Tamam. Senden önemli değil. Tamam. Neyse, olsun. Olsun, boş ver. Ver aşkım sen. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Tamam.
Anne, ma bozuyor. Nene, nene, nene bozuyor. Bozuyor. Hayır bu. Bu.
Acıdı mı? Kafam acıdı mı? Kırıldı. Güzelim İstanbul hatırası kırıldı ya. Neyse bakalım. Barlas'tan önemli değil. Değil mi Barlas? Herhalde oldu arkadaşlar. Tam da bakamadım da. Tam da bilemedim de. Azıcık daha doğrarsın. Şöyle bıçakla yapınca sanki daha iyi kızarıyormuş gibi oluyor. Onun için böyle bıçakla yapıyorum.
Çizdirmeden ha. Ya bunu ben ilk defa böyle geçen de bir yaptım, bir daha da yapmadım. Şimdi öyle her zaman bıçakla yapmıyorum, anladınız mı? Şimdi koyalım bakalım, kahvaltımızı yiyelim. Şuna gerek kalmadı. Neyi koyacağım? Bu sucuğu kaldıracağım hemen. Ortadan da kaldırırsam daha iyi oluyor. Kopmasın, hemen koyalım. Bu taraftan yakmayayım. Sucukları çevireyim. Evet. Bu yağla ikisini kaldıralım. Sos yapacaktım, sonra Barlas vazgeçti. Şeker seyri olmuş değil mi? Ondan da koyalım. Güzelce kahvaltımızı yapalım. Aslında benim hesabım annesi gelince onlara da şey yapayım, hazırlayayım diye düşünmüştüm. Aa, oldu arkadaşlar. Bak güzel oldu yine de, değil mi? Bu krep gibi birazcık böyle. Şöyle. Şunu kaldırayım. Şunları ver biraz. Şunu yıkayacağım. Nilay, orta sehpayı hemen koyalım aşko. Barlas, e, siliver aşkım sen sehpayı. Nazar çıktı, nazar. O şey kırıldı ya, nazar çıktı biliyor musun? Oo işte.
Nene.
Canım.
Bir daha var.
Bu da mı kırılmış?
Evet.
Bakayım. Aşkım bu kırılmamış. Ver sen şunu bana. Tamam, o öbürünün parçası, tamam. Nazar çıktı aşkım. Bu sucukları tek tek böyle çevirsem ne olur? Aşkım şey kırıldı ya, o İstanbul'dan hediye vermişti ya oradaki amca. Aşkım sehpayı hazırladın mı? Bir taraf pişmiş, bir taraf pişmemiş. İlginç. Pişenleri şöyle alayım. Değil mi?
Nene çok yap, çok yap diyor. Çok yap nene diyor bana Barlas. Şimdi domates, salatalığı var. Koydum neyse arkadaşlar. Tripodum daha gelmedi. Yani bizim de hastanede de gelecekler dedim, orada kahvaltı yaptınız mı? Yaptık. Orada hastanede veriyorlar kahvaltı. Hazırlayacağım, biz yedik diyecekler. Canı istemeyecek. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi burada Barlas aç, biz hadi neyse biz geçeriz de. Olsun yine de dedim hazırlayayım yiyelim yine. Onlara da hazırlarız patates falan, ne yapayım arkadaşlar. Onların kaçta geleceği belli değil. on biri bulur belki de daha erken gelirler. Birer poğaça alırız. Öyle yanına bir şeyler koyarız yerler. Domates, salatalık falan. Değil mi? Kek de hazır zaten. Barlas'la beraber dün kek yaptık. Hastaneye gidemedik dün. Geç oldu. Sonra Barlas uyumaz anne dedi. Enes gelmeyin dedi. Gerçekten dedi. Hemen duş aldırdım. Barlas'ı hemen pijamasını giydirdim. Barlas yattı. Gece yarısı bir uyandı. Ortalığı yıktı valla. Gece yarısı derken tam uykuya dalarken. Halas içeriye giriverdi. Girivermiş. Ben de uyumuşum o arada. Beraber yattık. Hemen şey oldu. Bağırdı, bayağı bağırdı, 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 bağırdı. Sonra sabaha kadar uyudu. Bence güzel oldu işte. Bir de karpuz keselim.
Hepsi bu arkadaşlar. Pişti, patates de pişti. Götürebilir misin aşkım bunları ya? Sos yapmadım ya. Sonra vazgeçti Barlas. Dedim zaten benim de ne işleri var sabah sabah. Gitmez diye düşünmüştüm. Sonra vazgeçti işte.
Böyle. Buradayım ben.
İçeriye koydum. Babanı kaldırdın mı?
Barlas git dedeyi uyandır. Atla üstüne.
De, atlama, hayır. Dedeciğim kalk de. Üstüne atlama. Dede kalk. Aşkım ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Güzel güzel. Tam Barlas'ın istediği gibi. İyi oldu ya. Şimdi şu yeni peynirleri de koyalım. Vallahi ayağıma takılıyor sürekli ya. Ay şöyle. Nereye koydum ben bıçağım burada değil mi?
Hadi kalk. Günaydın. Dın dın dın. Bak burada ne var? Bu ne?
Aynen. Bunu gelmeyecek bence.
Götür aşkım, içinden zeytin meytin yiyoruz ya. Hiç dökmeden götür. Bismillah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım aşkım benim. O örtü niye düştü yine aşkım ya? Bizim örtülerin gözü yerde niyeyse. Habire düşüyor. Habire düşüyor. Şekersiz değil mi bu? Evet. Şeker helvayı aldım ya. Bir unuttum gitti, yiyemiyorum da. Dolap açınca aklım başıma geliyor. Şimdi bundan herkes yiyebilir arkadaşlar.
Barlas'ın sevdiği bir şey var.
Halası, halası, Barlas'a tabak koy da. Önüne koyalım patates falan. Makine de var. Çatal götürdün mü?
Hı hı.
Bıçak tek ben kullanıyorum. Krem peynir, reçel. Yer iken. Yer iken.
Günaydın den den. Baba. Günaydın den den den.
Tamam değil mi? Ekmeklerimiz de tamam.
Hı hı.
Günaydın den den den.
Hadi.
Ekmek yok.
Kaldır tepsimizi. Bunu kaldır.
İçeride ekmek yok ya.
Çarşı ekmeği ben dolaba koydum.
Sen ben bir şey içmeden
Sen ne içeceksin? Çay.
aç içme.
Sen bir şey içmeyeceksin mi? Süt. Süt içer misin? Akşamdan bulaşıkların hepsini kaldırdım. Sadece tepsi kaldı. Islattım, kurumuş. Onun için arkadaşlar işte böyle. İşte böyle. Bunlar böyle kenarda derli toplu dursun. Ay boğazım kötü, sabah sabah şey içtim. Ah, neydi onun adı? Karbonat.
Ne içeceğiz? Biz çay içeceğiz. Sen de Barlas'ta süt iç.
Geldim. Geliyorum.
Hafiften yağını aldım bile. Oh. Beraber yapalım kahvaltıyı hadi. Yüzümü falan temizlemedim. Akşam da yıkamadım. Abdest aldım. Bu. Arkadaşlar. Şuradan bir limon yapayım bari yüzüme. Başka bir şey yapmadım çünkü. Jöle alacağım, jöle. Benim saçlar jöleyle güzel olur biliyor musunuz? Hadi görüşürüz. İçeride görüşelim arkadaşlar. Bye, sizi seviyoruz. Ne, nasıl koymuş bakalım bir kızım be. Benim ekmeği de getirsen oradan. Barlas orada oyun oynuyor.
Şimdi de şöyle bir sorun var.
Şöyle koymuş bak.
Battaniye sanki yeterince sarmıyor gibi.
Barlas da orada oyun oynuyor. Uslu Barlas uslu. Bak. Öyle süpürüyor yeri. Ya. Siliyor. Süpürme.
Nene, bu baba amı zaso.
Evet. Süpürge yok. O gece kaybolmuş da.
Ne? Nene, dede çatırdı.
Deden tamire götürdü.
Yavru ekmeği getirdin mi?
Burada hiç ekmek yok.
Şimdi bahara kadar boyayacağız ve çizgi film izleyemeyecek miyiz?
Hadi bakalım kahvaltıyı beraber yapalım. Görüşürüz.